Evet, herkese merhabalar. Gene aynı köşeden bir ReGo Now kaydında beraberiz. Derdim farkındalık için, kendinize dönmeniz için, bildiğim her şeyi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatabilmek. Bugün mindfulness çalışmaları esnasında hem Thich Nhat Hanh'ın hem de Andrew Weiss, Jon Kabat-Zinn gibi mindfulness'ın dünyada bilinmesi, tanınması konusunda ciddi katkılar sunan kişilerin önerdikleri bir aktiviteyi size anlatmak istiyorum. Ve günlük yaşamınızın içine bunu alabilmeniz için sizleri cesaretlendirmek, yüreklendirmek istiyorum. Mindful yürümeye bakıyor olacağız bugün. Size bunu evde nasıl yapabileceğinizi gösteriyor olacağım. Diğer taraftan da mindful yürümeyi hayatımızın hangi alanlarında kullanırsak bu bize iyi gelen olabilir. Şöyle ki gün içerisinde zorlandığımız anlarda bedenimiz içindeki enerjiyi bir şekilde boşaltma ihtiyacı duyuyor. Ofislerimizde, evimizin içinde, ilişkilerimizde bazen bizi zorlayan durumlarla, olaylarla, insanlarla karşılaşabiliyoruz. Ya da bu dışarıdan herhangi birinin bir uyarı vermesine gerek kalmadan kendi içimizden yükselen duygularımızın, düşüncelerimizin rahatlatılmaya ihtiyacı olabiliyor. Böyle zamanlarda farkındalığın desteğini yanınıza almak mümkün. Jon Kabat-Zinn'in de tanımıyla farkındalık neydi? Bizim dikkatimizi açık, nazik, yargısız ve arkadaşça bir tavırla olan biten ne ise ona yönlendirebilmek ama bunu yaparken de kendimize zarar vermemek, zulmetmemek, kendimizin acıdan ızdıraba dönüşen duygu ve düşüncelerine yardımcı olabilmek, onların oluşmaması için destek verebilmek. Günlük hayatın getirisi bizi çok oturur hale getirdi. Hareketten çok uzağız. Hareket resmen bir lüks.
olmuş oldu. Halbuki Peter Levine'in de tespitlerinde, çalışmalarında söylediği gibi travmaların tedavisinde bedenin hareket etmesine izin vermek, yaşadığımız düşüncelerin, duyguların, olayların, çatışmaların, içeride veya dışarıdaki çatışmaların içeride oluşturduğu enerjiyi boşaltabilmek çok değerli. Mindful yürüme tüm bu alanlarda kullanılabilir. Ya da hiçbir probleminiz olmayabilir. Sadece o an farkındalığınızı derinleştirmek, farkındalıklı bir eylemde bulunmak isteyebilirsiniz. Kendinize, ana, şimdiye dönmek isteyebilirsiniz. Bu yürüme şeklini o zaman da kullanabilirsiniz. Burada acelemiz yok. İsterseniz hep söylüyorum, fona güzel bir müzik koymak iyi gelen olabiliyor. Biz kendimiz için herhangi bir şey yaparken o yaptığımızın dışında yanına alabildiğimiz, her tür destek veren, o deneyimi zenginleştiren tüm katkılar çok kıymetli. Çünkü bunu şu an kendimiz için yapıyoruz ve onu daha güzelleştirmek, daha keyifli hale, daha neşeli hale, sizin içinizdeki güzel duyguların uyanmasına vesile olacak araçlar neyse onların katkısını alarak yapmak sistemimiz için çok faydalı olabilir. Mindful yürüyüş için ihtiyacınız olan tek şey buna ayıracağınız zaman, isteğiniz ve bedeniniz. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Çok uzun mesafelere de ihtiyacınız yok. Konuşmamın başında bahsettiğim gibi iki tür mindfulness için yürüyüş var. Bunlardan birisi şimdi göstereceğim. Farkındalıklı yürüme, mindfulness pratiği. Diğeri de Kinhin denilen bir yürüyüş şekli. Onu da başka bir videoda sizlere anlatıyor olacağım. Eğer ben şu anda farkındalıklı bir yürümek için kendime farkındalığımı geliştirmek, o anda olan biten neyse ona dair kendimi açabilmek, o anın içinde tüm varlığımla olabilmeye karar verdi isem yapabileceğim ve yapmam gereken ne? Olduğum yerde ayağa kalkıyorum. Hemen yürüme telaşına girmiyorum. Ayağa kalktım ve ayaklarımı yere yerleştiriyorum.
Topuğumu, ayak tabanımı, parmaklarımı yere yerleştiriyorum. Öyle yeri vakümler gibi değil de rahat bir şekilde bu sırayla topuk, tabanın ortası ve parmaklarım olarak yerleştirdim. Ağırlığım şu an sağ ayağımda, sağ bacağımda. Yanına solu getirdim. Topuktan, tabandan, parmaklardan yerleştirdim. Arzu ederseniz gözleriniz kapalı, arzu ederseniz gözleriniz açık bir halde. Ayakta durmak sizin için neye benziyor? Nasıl hissettiriyor? Ayaklarınızı koyduğunuz halde bedeniniz tam dengede mi? Böyle kendinizi rahat, güvenli hissediyor musunuz? Bir buna bakın. Nefesleriniz kendiliğinden olağan, derinleştirmeye çalışmadan, genişletmeye çalışmadan, tutmaya çalışmadan, neyse o, nefesin kendi doğasında olmasına izin vererek, ellerinizi arzu ederseniz iki yanınıza düşürüp, arzu ederseniz önde bağlayarak bir içinde bulunduğunuz pozisyonun neye benzediğini anlamaya çalışın. Gözleriniz kapalıysa kendinizi şu anki uzay zaman boyutunda kapladığınız yeri fark etmeye, hissetmeye ve görmeye çalışın. İki ayağınız üzerinde tüm beden yükünüzün nasıl dağıldığına bakın. Ağırlık solda ve taşıyıcı olan o mu? Sağda ve taşıyıcı olan o mu? Yoksa dengede mi? Yere değen ayaklarınızın hangi bölgeleri asıl sizi taşımak için yükü üstlenmeyi görev bilmiş? Mesela ben dururken fark ediyorum ki sol ayağımın topuğu, sol baş parmağım ve arkasında parmak kökümün gerisi devamı ile sağ ayağımın baş parmağının arkasındaki o parmak kökünden sonra gelen tombul etli yer yükü taşıyor.
Sağ ayağımda biraz daha içe basar olduğumu fark ediyorum. Bu esnada bel boşluğumu hissediyorum. Odağım diz kapaklarımda, kırıklar mı? Hafif öneler mi? Yoksa geriye doğru çok sert çekmiş miyim? Kasılmışlık. Çok sert geriye çekmiş miyim? Orada bir kasılma var mı? Kalçam yükü nasıl alıyor ve yukarıya iletiyor? Belim, bel boşluğum, omuzlarım. Şu an mesela biraz omuzlarımın içe kapalı olduğunu fark ediyorum ve onları önden arkaya alarak göğüs kafesimi de açtım. Ama bu bedenimde stres yaratan, zorlayan bir duruş şekli değil. Ve şimdi postürümü de farkına vardıktan sonra ilk adımımı atıyorum. Sağ ayağımı kaldırdım. Yükün sol bacağıma geçişine şahit oluyorum. Bedenimin sadece ayağımın ucuna yükselmesiyle yaptığı yük transferi, bunun boşa çıkışı, dizimin kırılışı, parmak ucunda yükselişi, topuğumun havaya kalkışı. Tüm bunları farkındayım. Ve adımımı atarken, adıma başlarken bir nefes alıyorum. Ve nefesimi verirken önce topuk, sonra taban ve sonra parmaklarımı yerleştiriyorum. Bir sonraki adımı atma telaşında değilim. Kendime attığım bu adımın, yaptığım bu eylemin bedenimde yarattığı farklılığa fark etmeye izin veriyorum. Adımımı atınca kalçamda bir hareket olduğunu, burada bir rotasyon olduğunu görüyorum. Üst bedenimde de harekete yönelik rotasyon başladığını görüyorum. Belimde, bel bölgemde bir rotasyon görüyorum. Adımıma eşlik etmek için. Bedenim tüm bunları otomatik olarak yaptı. Soldaki yerde kalan ayağımın harekete geçmek üzere güdülendiğini ve orada harekete dair ön uyanışları fark ediyorum. Kendini ayarlıyor. Hareket için parmaklarımın arasında bedenimin yükünü transfer ediyor. Gözlerim kapalı olduğu için bedenimde dengede bir şey görüyorum. Dengeyi bulmak için kendini rotasyona tabi tutuyor.
Ve tekrar adım atmak istediğimde sol ayağımın parmaklarını kaldırdığım an, daha doğrusu topuğunu kaldırıp parmaklarının üzerinde yükseldiğim an, sağ tarafın yükü almak üzere dirildiğini, bu bacağın pasiflikten aktifliğe, canlılığa doğru geçtiğini ve bu şekilde dururken denge sağlamanın aslında gün içinde bayağı bir meziyet gerektirdiğini, ben farkında olmadan bedenimin benim için bayağı çaba sarf ettiğini fark ediyorum. Tekrar nefesimle ayağımı kaldırıyorum. Nefes verirken topuğum, tabanım ve parmaklarımı yerleştiriyorum. Gözlerim açık bunu yapmakla kapalı yapmak arasındaki farkı fark ediyorum. Denge, oryantasyon, rotasyon ve gözlerim kapalıyken de bedenimin bu harekete uyumlanabildiğini ve bunu kademe kademe nasıl yaptığını hissediyorum. Ve yavaş yürümenin aslında hızlı yürümekten daha da zor bir deneyim olduğunu, ciddi denge mekanizmasının devrede olduğunu fark ediyorum. Tekrar bir nefes alarak adımımı atıyorum. Nefesimle odağım tekrar bedenimde, ayağımda, onun yerle temasında, bu birleşmenin yarattığı yerden gelen tepkinin ayak tabanımda emilmesi, onun regüle edilerek tüm bedenimde yayılması ve benim hareketimi fixlemek için tüm bedenimin gösterdiği çabayı fark ediyorum. Bu esnada zihnimde herhangi bir şey yok. Çünkü kendimi tamamen yürümeye vermiş vaziyetteyim. Her bir adımın aşamasında bedenimin buna nasıl uyumlandığını, hangi bölgelerinin nasıl tepki verdiğini fark ediyorum. İlk başlarda bedeninizi bu şekilde küçük adımlarla önce topuk, sonra taban, sonra ayak parmakları şeklinde yürümeye alıştırdıktan sonra her adımınızı içinizden nefes alıyorum ve adımlıyorum, nefes veriyorum diye tamamlayabilirsiniz. Yani nefes alıyorum, nefes veriyorum. Tuncay, bu bölümü silersin. Nefes alıyorum, Veriyorum. Nefes alıyorum. Veriyorum. İsterseniz bunu gözleriniz açık olarak da nefes alıyorum, nefes veriyorum şeklinde yapabilirsiniz. İsterseniz gözleriniz kapalı yapabilirsiniz. Bu sayede dinginleştiğinizi, sakinleştiğinizi, bedeninize ve ana dair bir farkındalık yaşadığınızı ve bu deneyimin sadece ve sadece şu anı içerdiğini ve sizin gerçekten bir şimdiki an deneyimi yaşadığınızı fark edebilirsiniz. Çünkü bu hareketleri yaparken, bu şekilde yürürken dünü ya da geleceği düşünmek yok. Bir sonraki adımı hesaplamak yok. Sadece adımın içindeyim, adımlayım ve o esnada bedenimle olanlayım. Bir başka gayem, hedefim, amacım yok. Olan ne ise onu tüm duyularımla kavramaya açığım. Yere basan, zemine değen ayağımın çıkardığı sesler, eklemlerimin bu hareketi yaparken çıkardığı sesler, bedenimin akışı, nabzımın sesi, yere bastığım an yerin sıcaklığı ya da soğukluğu, zeminin sertliği ya da yumuşaklığı, parmaklarımın dengeyi bulmak için kendi aralarında yaptığı görev dağılımı, paylaşımı. Sadece bu anın içindeyim. Başta da söylediğim gibi varsayalım ofistesiniz ve bir çalışanınız ya da bir yöneticinizin söylediği bütün sigortaları varsayalım ofistesiniz. Bir yöneticinizin ya da bir çalışanınızın söylediği tüm sigortaları attırdı. Olabilir, yaşıyoruz, insanız, çok doğal. Önemli olan bunu bastırmaya çalışmak, yok saymaya çalışmak ve görmezden gelmek değil. Bunun içeride yarattığı yoğun duygunun kendini bir şekilde dışarı hareket enerjisiyle transfer etmesine izin vermek. Ofistesin ve yaşadın. Telefonda bir müşteriyle konuştun ve zıpladı sinirlerin. Okey, sorun değil. Derin bir nefes alarak kalk yerinden. Burnundan al nefesini, ağzından ver şöyle bir hoh diyerek. Ve sonra sakince kendine bir çay almaya, lavaboda elini yüzünü yıkamaya ya da bir arkadaşının masasına merhaba demeye gidebilirsin. Ve giderken de haldır huldur gitmek yerine bu şekilde gidebilirsin.
Ya da sabahtan güne başladın ve yoğun bir gündü, yoruldun, bir sürü insanın talebine karşılık verdin ya da evinin bir sürü işini hallettin. Şimdi kendine öğle yemeği hazırlayacaksın. Öğle yemeğini hazırlamak için mutfağında dolaşırken ya da çalışansan yemek yiyeceğin yere giderken farkındalıkla, yürüyüşünle, hissettiklerinle ve etrafında senin tüm bu anına eşlik eden çiçek, araba, insan, gökyüzü, güneş, yağmur, ne varsa bu deneyimi zenginleştirecek, farkındalığını açık tutarak, hepsini kucaklayarak deneyimin içine katabilir ve şimdiki anını bunlarla hem zenginleştirebilir hem de içeride hissettiğin o yükselen enerjiyi bastırmak ve depolamak yerine hareketle dışarı aktaran ve tüm sistemini rahatlatıp regüle etmek için ona alan ve izin veren olabilirsin. Evet, kendimize bakım vermenin alışılageldik yöntemlerinin dışında da çok farklı araçlar geliştirebiliriz. Bu da kendimize gün içinde verebileceğimiz 1-2 dakikalık, çok uzun olması gerekli değil. Tabii ki ister ki evimizin bahçesine çıkalım, kalori yakmak yerine, zayıflamak yerine ya da fit bacaklara, kalçalara sahip olmak yerine şimdiki an deneyimi motivasyonuyla çıkalım. Çok daha düşük bir tempoda, çok daha sakin ama yürüdüğüm, attığım her adımın etrafını zenginleştiren tüm parametreleri yaşayarak, hissederek, görerek, duyarak da kendime bakım verebilirim. Bakım almak, bakım vermek kendine, güzellik salonlarına, estetik merkezlerine, spor salonlarına, masaj salonlarına özel değil. Bunu yapabilmek için tek ihtiyacınız olan siz, içinizdeki hareket etme, kendinizi destekleme niyetiniz ve enerjiniz ve ayırabileceğiniz birkaç dakika. Bu şekilde bir 15 dakika yürüyüş yapmak, günün tüm stresini, sıkıntısını, yorgunluğunu hafifletmenize, gün içinde sıkışan iç sisteminizin, sempatik sinir sisteminizin rahatlamasına ve görevi parasempatik sinir sisteminize devretmesine, Bu esnada karşınıza çıkan tüm güzelliklere o gülümsemenizle eşlik ederek sosyal sinir sisteminizin de devrede olmasına imkan vererek kendinize bakım verebilir, sağlığınıza destek olabilir, organlarınızın sağlığına hizmet edebilir ve daha mutlu, daha huzurlu, daha dingin ve bir dengeli bir birey, daha huzurlu, daha huzurlu, daha dingin, daha dengeli bir birey olmak için kendinize fırsat yaratabilirsiniz. Umarım bu video gün içinde sıkıştığınız anlarda, zorlandığınız duygu ve düşüncelerin içindeyken aklınıza gelir ve bir dakika içinde yaptığınız bir basit çalışmanın size nasıl destek verdiğini ve koşulsuz sizi beslediğini deneyimleme iznini kendinize sunarsınız. Sağlıkla, keyifle, huzurla buluştuğumuz nice güzel günlerimiz olsun. Hoşça kalın.